Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Piyasaları konuşmaya, değerlendirmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kısa bir aradan sonra tekrardan piyasaları ve haber akışlarını yorumlayacağız arkadaşlar. Fiyat hareketlerini yorumlayacağız. Ve bundan sonraki süreçte e, analizler ve videolar düzenli bir şekilde gelmeye devam edecek. O yüzden takipte kalmayı ihmal etmeyin. Ve e, çekilişler ve hediye etkinlikleri de devam edeceğiz. Kaldığımız yerdeki gibi arkadaşlar şeffaf bir şekilde bundan sonraki süreçte çeşit çeşit etkinlikler yapacağız. O yüzden mutlaka takipte kalın. İsterseniz şöyle bir haber akışlarıyla başlayalım. Haberlerin fiyatlar üzerindeki etkilerini yatırım tavsiyesi olmadan bir konuşmaya başlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle e, Covid'den başlayalım. Gene gündemimiz Covid ve Covid'in varyantları arkadaşlar. Covid'in zaten biliyorsunuz ki ekonomiler üzerindeki etkilerini, merkez bankaları üzerindeki etkilerini, hatta devlet başkanları üzerindeki etkilerini ve insanlar üzerindeki etkilerini hepimiz biliyoruz. Bunları uzun zaman önce bolca konuştuk. Tekrardan konuşacağız çünkü yeni varyantlar ortaya çıkıyor. Fiyat hareketlerini tetikleyecek haberler gelmeye devam ediyor. iki bin yirmi bir Haziran aylarında işte Covid, e, Covid'in Delta varyantı ortaya çıkmıştı. Bundan bir ay öncesine kadar da Omikron varyantı ortaya çıkmıştı. Bu varyantlar merkez bankaları üzerindeki baskıları e, artıyor arkadaşlar. Niçin? Zaten merkez bankaları son iki senedir e, büyük merkez bankalarından bahsediyorum. Faizleri sıfır noktasına çektiler. Çünkü inanılmaz bir parasal genişlemeye gittiler. Çünkü ekonomiler küçülmeye başladı. Covid kaynaklı işte insanları işten çıkarılmaya başladı. Şirketler küçülmeye başlandı. Bu da tabii ki e, büyük devletlerin, büyük merkez bankalarının ekonomiyi kurtarmak için, insanların Covid'den daha az etkilenmesi için e, parasal genişlemeye gitmesine neden oldu. Bu kadar parasal genişlemeye gidilmişken zaten faizlerin artırılmasından söz edilemez. Yani faizler artırılıyorsa bir ülke e, dışarıdaki o bastığı parayı tekrardan ülkesine çekmek istiyordur. Bu kadar para basıp insanları kurtarmak isterken, ekonomiler kurtarılmak istenirken zaten bir faiz artışından bahsedilmez. Covid devam ediyorsa, Covid'in varyantları ortaya çıkma, çıkmaya devam ediyorsa ve Covid'in etkileri artarak devam ediyorsa merkez bankalarında faiz artırılması şu dönemde e, imkansıza yakın diyebiliriz arkadaşlar. Ve işte yeni bir varyant daha ortaya çıktı. İsmi de DELMİCRON. Şimdi etkileri neler olacak bilinmiyor ama Delta ve Omikron birleşimi yeni varyant olarak ortaya çıktığı biliniyor. Ve e, hastalarda nasıl bir etki uyandıracağı, işte sağlık sistemlerini zora sokup sokmayacağı henüz belli değil. Bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Ama bu varyantların haberleri bile arkadaşlar merkez bankaları üzerinde, devletler üzerinde baskı yaratmaya devam edecek. Bakın devletler o kadar para bastı ki, merkez bankalarından bahsediyorum, büyük merkez bankalarından bahsediyorum. Bunlar nedir? Amerikan Merkez Bankası Fed, Japonya Merkez Bankası B O J gibi e, merkez bankaları inanılmaz derecede para bastı. Şimdi varyantlar gelmeye devam ediyor ve faizleri sıfır noktasında tutmak zorundalar. Yani bu kadar para basılmışken ve basmaya devam ederken şu anlık bir faiz artışından bahsedilemez arkadaşlar. Öncelikle parayı basmayı bırakmalılar. E, para teşviklerini bırakmalılar. Daha sonra faiz artışlarına gitmeliler. O yüzden şu anlık merkez bankalarının faiz artışından bahsedilemez ve bahsedilemezken de işte enflasyon dünyada aldı başını gitti. Enflasyon niçin artıyor? Covid kaynaklı zaten insanlar işten, işlerden çıkarılmaya başladı. Tüm dünyada bu şekilde şirketler küçülmeye gitti. Ee, bu sefer de insanlar işte daha az harcamaya başladı. E, bu sefer tüketim azalınca üretenler daha az üretmeye başladı. E, piyasada bir şey azsa değeri fazlalaşır. O yüzden de enflasyon tüm dünyada artmaya devam ediyor. Tabii bizim gibi ülkelerde, bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde bir tık daha fazla arttığını söyleyebiliriz. İşte bu varyantlar arkadaşlar hem enflasyonu, hem merkez bankaları üzerindeki baskıyı, hem devletler üzerindeki baskıyı, hatta devlet başkanları üzerindeki baskıyı bile artırmaya devam ediyor. İşte bu yeni DELMİCRON adındaki varyant arkadaşlar çok şeye gebe olabilir. Bakın dünya piyasalarının yerle bir edebilir. Baştan sona tüm kurallar değişebilir. Bunu ilerleyen günlerde göreceğiz ama bazı uyarılarım da olacak. Onları da fiyat hareketlerini değerlendirirken sizlere aktaracağım. Bakın tüm dünyada enflasyon bir önceki aya göre arkadaşlar artmaya devam ediyor. Bizim e, kendi ülkemizde Türkiye'de ise dünyada ikinci sıradayız şu anlık. Hani böyle e, Zimbabwe gibi ülkeleri vesaire katmazsak Türkiye ikinci sırada. E, bu listede sanırım İran vesaire yok. Onlar, onları da eklersek işte beşinci sıraya falan denk geliyoruz sanırım. Ama bizde de enflasyon artıyor. E, Brezilya, Amerika Birleşik Devletleri, Güney Afrika, İspanya. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nde faizler sıfır seviyesinde. Ve enflasyon her ay artıyor. Ve artık kendileri de kabullenmeye başladı. Başkanları ilk başta Haziran aylarında diyordu ki bu geçici bir enflasyon, bunu kontrol altına alabiliriz. Ama enflasyon o zamanlar dört seviyelerinde. Şu an altı virgül sekiz. Şimdi kendileri de kabul ediyor. Bu kalıcı bir enflasyon. İlerleyen zamanlarda bunu kurtarmak için, etkilerini azaltmak için elimizden geleni yapacağız deniyor. E şimdi enflasyonu azaltmak için faiz artırmak lazım. Faiz de artıramıyoruz. Niçin? Covid'in etkileri devam ediyor. Yeni varyantlar ortaya çıkmaya devam ediyor. Yani dünya tam anlamıyla bir çıkmaza doğru gidiyor diyebiliriz arkadaşlar. İsterseniz hemen şöyle dolarla başlayalım. Tabii bu e, Covid, Covid ve e, yeni çıkan varyantlar en çok emtialar üzerinde etkili olacak. İşte altın, gümüş, e, platinum, paladyum gibi emtialar üzerinde, kripto paraları etkileyecek. En çok onlar üzerinde etkisi olacak arkadaşlar. Dolarla başlayalım. Şimdi dolar tabii Ee, geçtiğimiz bir aylık süreçte e, biz yokken on sekiz gibi seviyeleri test etti. on sekiz yirmi beş gibi seviyeleri. Zaten şu bölgenin geçiliyor olması e, son videolarda uyarılarımızı yapmıştık. Yani bakın çok inanılmaz yerlere gidiyoruz. Bir anda savrulmalar gelebilir diye. E, ve bu savrulmalar da geldi. on sekizden devletin bir müdahalesi vardı. E, örtülü bir faiz artışı vardı. Daha önce Türkiye'nin denemediği bir sistem denenmek istendi ve dolarda sert bir düşüş geldi. Sert bir geri çekilme geldi. Tabii sekizlerden başlayan harekette on sekizleri gördük. on T L'lik bir artış. Bu dolar T L tarihinde tabii hiç görmediğimiz bir hareket. Ve bir iki saat içinde de on sekizlerden on bir on ikilere kadar düştük arkadaşlar. İşte en düşükte on yirmi beşleri gördük. Burada bir dip yapma çabası vardı. Twitter'dan da belirttim. Yani, e, burada bir destek buluyor dedim on yirmi beş ile on bir arasında. Bu düşüşün tepkisini verecektir. Nereye kadar? İşte bu Fibo düzeltmesi olarak bakarsak on dört yirmi beş ile on beş aralığına doğru e, tepki yükselişi normal olacaktır. Buralardan tekrar satışa dönebilir ama şu anlık diyebilirim ki on yirmi beş ile on bir arasında dip bulduk. Bakın Fibo düzeltme seviyesi olarak şu an sıfır yirmi üçte zorluyoruz. on iki on üzerine kapanışlarda işte sırayla on üç yirmi sekiz, on dört yirmi beşlere doğru çıkışlar devam edecektir. Ben her zaman şunu diyorum. Dolardan daha fazla kazandıracak birçok enstrüman var. Dolar bir yatırım aracı değildir arkadaşlar. Paranızı enflasyondan koruma aracıdır. Yani eğer ki paranızın değer kaybetmesini istemiyorsanız veya da işte dolarla ilgili bir e, iş yapıyorsanız, dolar borcunuz varsa dolarla ilgili e, yatırımlar yapabilirsiniz. Ama dolardan daha fazla kazandıracak inanın birçok enstrüman var. Zaten kripto paralarda işlem yapıyorsunuz veya da onsun veya da gümüşün küresel fiyatlarını işlem yapıyorsanız zaten elinizde dolar bulunuyordur. Yani ons dolar aldınız zaten dolarla alıyorsunuz. Gümüş dolar aldınız zaten dolarla alıyorsunuz. İşte kripto alıyorsunuz zaten e, herhangi bir borsaya attığınızda Tether'a çevirip gene elinizde dolar bulunuyor ve e, Tether'la alım yapmış oluyorsunuz. O yüzden dolar bir yatırım aracı değildir. Paranızı koruma aracıdır. Burada dip bulduğunu söyleyebilirim. Ee, işte iki üç haftalık süreçte on iki onlar üzerine kapanışlarda sırayla on üç yirmi beş, on dört yirmi, on beşlere doğru hareketin devam etmesini ben beklerim. Hemen buradan gram altına geçelim arkadaşlar. Gram altın tarafında da bakın size şunu söyleyebilirim. Altın mı dolar mı deseler altın derim. Çünkü ons altın tarafında henüz bir hareket başlamadı. Ama sonlara yaklaştığımızı söyleyebilirim. Ee, özellikle bu yeni varyantların ortaya çıkması ve dünyada arkadaşlar e, inanılmaz bir çıkmaza girmemiz, enflasyonun bu kadar artıyor olması onsu bir yerde tetikleyecek. Yükselen trendini koruyor ve uzun zamandır dip yapma çabası devam ediyordu. Her trende yaklaşmasında sert alımlar geldi ve trend çizgisi yukarı doğru çıktıkça bakın alımlar yukarı yönlü güçleniyor. Tabii bu baktığımız günlük grafik. dört saatlikte baktığımızda ise destek olarak ben size bin yedi yüz doksan iki seviyesini verebilirim. Hatta buraya da şöyle bir e, bin yedi yüz doksan ikilere bir destek atmak istiyorum.
Hani bin yedi yüz doksan iki şu anlık koruyacağını ben düşünüyorum. Üzerindeki hareketlerde bin sekiz yüz yirmiye doğru, bin sekiz yüz otuzlara doğru, şu sarı bölgeye doğru çıkışın devam etmesini beklerim. Yani bin yedi yüz doksan iki destekte bin sekiz yüz otuz beş civarları hedef. Şimdi onstaki hareketin başlamaması nedeniyle, e, ben gram altından umutluyum. Hani uzun vadelik yatırımlarda gram altın daha avantajlı diyebilirim arkadaşlar. Çünkü hem dolar T L, e, işte gramın yükselmesi için hem doların hem de ons altın yukarı gitmesi lazım. Dolarda zaten dalgalanmalar devam ediyor. Ons altında buna eşlik ettiği takdirde gram altındaki yükselişler daha hızlı olacaktır. Şimdilik gram altın altı yüz otuz altı yüz yirmi beş civarlarında bir dip bulduk. İşte düğün olanlar için, altın borcu olanlar için bir fırsat sundu. Hala fırsat devam ediyor. Mor çizgi üzerine altmışız altı yüz seksen. Kademe kademe ben sekiz yüz altmışlara doğru, sekiz yüz yirmi beş ve sekiz yüz altmış beş arasına doğru çıkışın devam edeceğini ben düşünüyorum gram altın tarafında. Ee, peki gram gümüş tarafında son durum nedir? Hemen bir bakalım. Gram gümüş tarafında da arkadaşlar yedileri tekrardan test ettik. on üç buçuk T L hedefimiz vardı. on üç otuzlar, on üç kırklar katılım bankalarında görüldü arkadaşlar. Bu hedefimize çok sert bir şekilde geldi. Hani yükselişlerin bittiğini düşünmüyorum ben. Hani şurada bir çanak kulp formasyonu vardı zaten. E, buna onaya gelmiş gibi düşünebiliriz. Buradan tekrar sekmesiyle işte yedi sekizlerden yedi doksan sekiz civarlarına şu anlık tekrardan on bölgesine doğru hareketin devam etmesini ben bekliyorum. on on bir civarlarına doğru. Gümüş şu anlık benim ilgi alanımda ve yükselişin devam etmesini bekliyorum. on bir T L civarlarına doğru diyebilirim arkadaşlar. Kripto paralar, Bitcoin arkadaşlar birkaç gün öncesinde elli iki binden red yemiş durumda ve burada bir ikili tepe yapmış gördüğünüz gibi. Buradan bir satış gelmiş. Hani bu seviyelerden döner mi? Şu an bir destek hattında olduğunu söyleyebilirim. Yani kırk yedi bin iki yüzler güzel bir destek hattı. Aslında buralardan hani stoplu değil de böyle ilk kademe alımlar yapılabilir. Yani en azından ben kendi adıma öyle konu, e, düşünüyorum. kırk altı, kırk yedi bin iki yüzlerden. E, burası gerçekten önemli bir destek hattı ama benim güvenli olarak düşündüğüm şurada yeşil bir bölge var. O da işte kırk dört bin, kırk üç bin bölgelerinden geçiyor. En dip noktası da kırk iki bin yedi yüz, kırk iki bin sekiz yüz bölgesi. Kendi adıma hani Bitcoin'de çok fazla işlem yapmıyorum ama şu yeşil bölge gelirse aklımda birkaç tane altcoin var. Onlardan alım deneyebilirim arkadaşlar. Ee, bunu da bilgisini vermiş olayım. Bu altcoin'ler nelerdir? Eğer ki beklediğim seviyeler gelirse zaten ben bunu Twitter üzerinden veya da YouTube üzerinden şu şu coin'de alım yaptım diye, e, sizleri bilgilendireceğim. O yüzden Twitter tarafından vesaire beni takip edin Türk Elit adresinden. Dediğim gibi Bitcoin'de bakın kırk altı, kırk yedi bin iki yüzler güzel bir destek attı. Buradan tekrardan toparlayıp yukarı gidebiliriz. elli bir bin, elli iki bin bölgesine. Dönmezsek aşağıda bir de işte kırk dört bin, kırk üç bin bölgesi var. Buralardan tekrardan ben dönüş beklerim. Takip ettiğim şu turuncu çizgi var. Buraya her yaklaşmada güzel alımlar geliyor arkadaşlar. Şu anlık bu çizgiyi koruyacağını düşünüyorum.
O yüzden e, bu şekilde trade etmeye devam. Bitcoin'de panik, panik yok. Öyle kırk iki kırk bin dolarların altını vesaire ben beklemiyorum. Yani böyle güzel fırsatlar sunacak, belirli bant aralıklarına dalgalanmaya devam edecek. Bu fırsatları da değerlendireceğiz arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğeni atıp aşağıda yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.